Bu da çok zor bir parktır çünkü tek aynayı kullanmak yetmez burada. Mutlaka sağ ve sol iki tarafı da çok iyi hatırlamanız lazım. Aslında görsel hafızasındakini çok iyi hatırlaması lazım. Eğer yeri doğru hatırlayamazsa buradaki olduğu duruma düşer. Burada dar alanda şerit değiştirirken bir araç boyu mesafe var. O yüzden çok ciddi bir direksiyon. Evet, gel.
Bu eğitimin kapsamı nedir? Burada yapılan e, eğitimin artı bu, bu, bu konseptin şeyi nedir? Kapsamı nedir? Hedefiniz nedir? Bundan bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Ee, aslında bizim için en önemli sorulardan bir tanesi. Ee, bu soru çok hoşumuza gidiyor. Ee, e, çünkü e, çok iyi bir amaca hizmet ettiğimizi düşünüyorum. Vesileyle bu türdeki e, organizasyonların sonucunda ortaya çıkan hem sürücüleri motive edebilmek, bundan sonraki yürüyen e, yıllarda katılım oranını biraz daha yukarı çekebilmek ve netice itibariyle bu ülkeye, firmalarımıza biraz daha e, kazasız belasız, problemsiz e, e, ve kazançlı e, imkanlar e, ya da çalışma ortamları sağlayalım.
Ne kazanç?
Üç kategoride yarıştırdık. E, bir tanesi tamamen ekonomik bazlı, ekonomik sürüş e, kriterlerini e, izledik. Bir tanesi manevra yetenekleri, becerileriyle ilgili kriterleri e, inceledik. Bir tanesi de tamamen bilgileri, e, kanunundan tutun aracın kendi e, ile ilgili olan bilgilerine kadar bu bilgilerin hepsini, ortaya çıkan değerlerin hepsini birleştirdik ve onların sonucunda da e, birinci, ikinci, üçüncü